Var ya.
Ne var, ne var, ne var?
Çok alamet.
Bilmiyorum ki çözemedik ya.
Sen bu tarafa.
Tamam yani. Çektiğim polis geldi مشكلة yok yani.
خلاص ما في مشكلة. ما في مشكلة. Iraklı diyor küfür etti diyor. Sonra diyor abi diyor vurdu diyor. Bir tane. Vurunca diyor polis arayacağını iddia edince diyor kaçtı. Yani kendini korumak amacıyla çok diyor sadece diyor laf dalaşı oldu diyor.
Nerede?
أنت معلوم Iraklı أنا mekan هذا
Burada.
أنت في هذا؟
Tanıyor muymuş?
أوكي سيارة سوا Tanıyorum.
Tanıyor muyum?
أنت تعرف.
Yakın mı?
Yakın.
Yakın, yakın. Burada işte
Yani Habibi, أنت ما في سوا سوا.
Çarşıda mı? Nerede geldi çarşıya?
Bizim 1 kilometre.
علي جي، علي جي هنا يقلط ويسوي.
مو ضارب ضارب عندنا من زمان.
هذا زلمة شاف أبو عبيده مفصل. اكو مشكلة يعني؟
انت مبارك غلطان علي.
ما غلطان.
غلطان. لا بلى.
ما غلطان. لا والله ما غلطان.
قايل له جيب لي غراض.
يا أخي يقول لي جيب خبز، يقول لي جيب لي خبز، قلت له ما عندي مجال.
Onunla çalışan kim?
نعم.
Bu. Sen misin?
Bu arkadaş محمد. قول له يجي يقلط علينا واحنا بمحلنا واحنا ما صاحبين يعني مشكلة، شيء اي مشكلة ما.
منو الغلطان؟ علي غلطان عليك.
Ali var ya, Ali burada gelir, kavga yapıyor. Şey, gelir bize küfür ediyor.
Önceden mi etti?
Evet, önceden.
Ya صاحب دكان ويقلط عليه.
Bize dükkan sahibi geldi, küfür bize atıyor.
Hasbi, pazar yerinden Kayalık Sokağa gir,
Gidiyor.
لا ضرب yok.
balıkçıların arka yolundan direkt şeye, Hatip'e doğru çıkan yol yok mu?
Önceden diyor, abisi diyor önceden geldi diyor.
Şahit, iki tane şahit var.
Bir saniye dur.
Bir saniye. Abisi diyor, arkadaşın abisi diyor, daha önceden diyor geldi diyor dükkanımıza diyor, bizi taciz etti, küfür etti diyor. Sonra devamında bu abiyle yolda rastlaşıyorlar, yine laf dalaşına giriyorlar. Hani diyor vurma diyor yok diyor ama bu arkadaşın iddia ettiği de diyor ki küfür edince diyor abim bir tane vurdu diyor.
İki tane şahit. İki tane şahit.
Okey, abi müşkül abi. Olay bu abi. Tamam, sen de git tercüman olarak göster abi. Arapça da biliyor. Sen de git beraber.
Yani az biliyor yani.
خلاص ما في مشكلة، سوا سوا.
سيارة البوليس بعدين اتصل. سيارة البوليس.
Kavga etmiyorsunuz.
ايه.
Sen de mi geleceksin? Sen o zaman sen zaten olayda bir şeyin yok. Bu Doğu Taş'ın yanında bizim emniyet müdürlüğü var.
Kepez mi?
Ha, Kepez, Kepez.
Kepez.
Daha öncesinde yurt dışında bulunmamdan dolayı kaynaklı Arapçam vardı. Polis arkadaşların da tercümana ihtiyaçları vardı. Polis arkadaşlara yardımcı olmak istedik memurlarımıza. Iraklı bir vatandaşla Suriyeli bir vatandaş daha önceden küfürleşmeden dolayı kavga ediyorlar aralarında. Birbirlerine vurmadıklarını iddia ediyorlar ama polis yine de işlem yapmak için gözaltına aldı. Şu an karakola sevk edildi her iki tarafta. Suriyeli arkadaşın ismi Hamit, Iraklı arkadaşın ismi Hamit, Suriyeli arkadaşın ismi de Ali diye öğrendik. Olay bu. Olay daha önce Iraklı arkadaşın burada anladığımız kadarıyla dükkanı var. Esnaflık yapıyor kendisi. Suriyeli vatandaş daha önceden geldiğini dükkanda taciz ettiğini, küfür ettiğini kendisine iddia ediyor. Daha sonra Orta Cami bölgesinde karşılaşınca yine aralarında bir küfürleşme olayı oluyor, restleşme olayı oluyor ve orada birbirlerine hakaret edip, küfür edip ve darp olayı gerçekleşiyor. Polisin müdahalesiyle olay son buluyor bu şekilde. Karakola sevk ediyorlar.
Seni tanıyabilir miyim? İsim
İsmim Gökhan Çakmak, Hareket Medya gazetesi.